Kızım, ortada cenaze yok, ağlaşırsın. Dur hele.
Zoraki mi verirsiniz beyin oğluyla beni ana? İstemezim ben. Hiç mi kıymeti yoktur benim gönlüm ne der?
Ahu gözlüm, ay yüzlüm benim. Kıyamet kopa da kırılmaya benim canımın gönlü. Yeter. Harap ettin kendini.
Ben evlenmek istemem ana. İstemem. Var de babama.
Gelir. Gelsin bakalım. Kızının mutsuzluğuna sebep bir şey ister mi hiç baban? İstemez. Cihanı verseler saçının tek bir telini dahi vermez.